Selamlar. Bugün bir tarif değil de bıçaklarla ilgili nasıl bir bıçak alalım diye soruyorlar. Tavsiye edebileceğimiz bir şey var mı diye soruyorlar. Bıçaklarla ilgili biraz konuşayım. Bildiğim kadarıyla size aktarmaya çalışayım. Ee, tabii çeşit çeşit bıçak var. İşte kesme bıçağı, doğrama bıçağı, fileto bıçağı. Ben size bıçakları göstereyim hemen şuradan. Mesela bendeki bıçaklar şunlar. Görüyor musunuz bilmiyorum. İşte bunların bir, iki, üç, dört, beş tanesi şef bıçağı. Bu bir ekmek bıçağı. Bu kırılmış ama çok sevdiğimden hala kullanıyorum. Şu ikisi de, bunlar da peynir bıçakları. Bunlar da meyve kesmek için. Sebze doğramak için, ufak şeyleri kesmek için. Şimdi en çok kullanacağımız bıçak dediğimiz, şef bıçağı dediğimiz bıçaklar şunlar. Geçelim tekrar oraya. Hemen size birkaç tane örnek getireyim. Şimdi arkadaşlar bıçak demek çelik demek. Çelik demek de demirle karbonun bir şekilde birleştirilmesi demek. Teknik olarak anlatıp çok kafanızı ağrıtmayayım ama kısaca bu çeliğin sertliği bıçağın kalitesini etkiliyor. Çok sertler biraz kırılgan oluyor ve zor biliniyor ama iyi olarak kabul ediliyor. Şimdi karbonu biraz arttırırsanız bıçak sertleşiyor. İşte içine paslanmaz olması için başka elementler ekleniyor. İşte krom ekleniyor vesaire. Bunlar bıçağın hep yapısını değiştirir. Şimdi bıçak alırken neler sizi yönlendirecek? Birincisi bütçeniz. Bu önemli. Yani bütçenize göre bir bıçak alacaksınız. Türkiye'de de yapan firmalar var ama Alman ve Japon firmaları gibi başarılı değiller maalesef. Bu tabii benim kendi fikrim. Bütçenize göre bakın. Yani illa ithal olmak zorunda veya çok pahalı bir bıçak almak zorunda değilsiniz. Teknik olarak zaten bir Avrupa tarzı bıçaklar var. Bir de bir Japon tarzı bıçaklar var. Suntaku deniyor bunlara. Şimdi ne farkı var? Bunlar bakın geniş yüzeyli ve bu öne doğru şu hareketi görüyor musunuz? Gider, ucu sivrilir. Bunlar daha böyle küt, düz ve direkt aşağı iner. Bu daha çok şu hareket içindir.
Yani bunlar şu, şu hareket daha rahat değildir. Bunların daha keskin olması gerekiyor. Daha keskin olurlar bunlar. Bunlar bu işi de yapar, bu işi de yapar. Yani ikisi de kullanılabilir. Denge noktası bu bıçaklarda daha öne doğrudur. Bakın bıraktığım zaman bu öne doğru gider. Ama Japonlar ortada bir denge noktasını daha doğru olduğunu düşünmüş herhalde. Bunlar da genelde ortada oluyor denge noktası. Şu boşluklar da kestiğiniz şeylerin yapışmaması içindir. Bıçakta birikir ya. Yani benim için çok önemli değil. Elle temizliyoruz zaten onları. Bıçağın kalitesini belirleyen başka bir şey de kalınlığı. Bakın bunların kalınlıkları arasında ciddi fark var. Sesler arasında da çok fark var. Kalınlık da fiyatı belirler. Bir de şuna dikkat edeceksiniz. Aldığınız bıçak burada bitmeyecek. Bakın görüyor musunuz? Bu devam ediyor. Tek bir çelik gövdenin üstüne sap yapıştırılır. Bakın bu da aynı şekilde. Bu ahşap ama bu devam ediyor. Burada bitenleri de var. Plastik sap eklenmiştir. Ondan, ondan almayacaksınız. Yani şuranın devam etmiyor. Bu zaten yekpare bir çelik. Bu da aynı şekilde. Alırken devam etsin. Yani bu plastik de olsa, tahta da olsa devam etmesi gerekiyor. Çelik, çelik mi olacak illa derseniz, evet çelik olsun. Yani seramikler var. Başka malzemeler de var. Ama çelik olsun. Yani uzun süre kullanacaksanız ve her yerde kullanayım istiyorsanız, hem kesme yaparım, doğrama yaparım, çelik olması gerekiyor. Ee, başka bilmeniz gereken, ha şu da bir detay. Bakın şurayı görüyor musunuz? Şu köşe. Bunda bir bilezikle bitirmişler bunu. Mesela bunda o bilezik yok. Yani elinizin oraya gitmesini engelleyen, bakın. Elin oraya gitmesini engelleyen bir bilezik bunda yok. Kesme işlemlerini yaparken bu eliniz buraya çarpabilir. O yüzden ne yapıyorlar? Mesela burayı buraya kadar keskinleştirmezler. Burası bu kadar keskin olmaz. Şuradan başlar. Bakın bunda da bilezik yok ama buraya kadar keskin çok uygun bir şey değil aslında. Bu elinizi kesebiliyorsunuz. Şöyle bilezikleri tercih edin ya da bakın bunda bilezik yok ama burayı uzak tutmuşlar bayağı. Sıkıntı olmuyor. Bir de bıçak alacaksanız çok internetten almanızı tavsiye etmiyorum. Yani en azından elinizle tutup görüp denemediğiniz bir şeyi almanızı tavsiye etmiyorum. Mutlaka bir elde bir bakmanız lazım. Benim elime uyacak mı? Elime uyacak mı ne derken bunlar çeşit çeşit oluyor. Bakın bunların boyları da farklıdır. Bunların boyları değişiyor. Yani biraz vücut yapınıza göre, el yapınıza göre. Hanımlar mesela biraz daha kısa tercih edebilirler. Bu benim bıçağımdır. Bunu benim eşim kullanır mesela. Çok daha hafif bir bıçak bu. Bu çok daha ağır bir bıçaktır. Bu benim yapıma biraz daha uygun.
Eşim bunu kullanır. Bazen de bunu kullanır. Bunu ortak kullanırız. Yerine göre. Ama vücut yapınıza göre, ellerinizin büyüklüğüne, vücudunuzun büyüklüğüne göre değişir. Yani daha ağır bıçaklarla kesmeler daha kolaydır ama daha yorucu olur. Hafif bıçaklarla daha hızlı hareket edersiniz. Ama kesmek biraz daha zor olur. Daha zor kesersiniz. Ee, bir nokta daha var, hemen onu da söyleyeyim. Bakın bu bıçağı böyle tutmuyorsunuz. Bıçak böyle tutulmuyor. Bıçağı şöyle gördünüz mü? Keserken bu. Yani şöyle tutup zaten bir kesme yapmayın. Sağlıklı değil. Bıçak böyle tutulur. Denge noktası ne taraftaysa şöyle iyi kötü bulursunuz onu. O tarafa doğru hem daha az yorulursunuz hem daha kontrollü olur. Böyle değil. Bıçak her zaman böyle. O yüzden dedim şurasının şurasının keskin olmaması önemli. Böyle tutarken çünkü parmağınıza buraya gelebilir. Aynı şey. Hepsinde de aynı şey. Böyle. Böyle değil. Kılıç tutar gibi değil. Şef bıçağı tutar gibi. Bir daha gösteriyorum. Tutuşunuz böyle olsun. Kesişiniz de böyle. Bıçaklarla ilgili bilmeniz gerekenler bunlar. Yeter sanırım, bu kadar bilgi yeter. Teşekkürler. Memnun kaldıysanız bir like'a basarsınız, abone olursunuz. Hepinize iyi günler.